Merhabalar muhterem meslektaşlarım. Devrim Oskay, can dostumun bana vermiş olduğu bir görevi sizlerle CD yani kamera kaydıyla paylaşmak istedik. Ahmetbirbilen.org sitesinde devşirme usulü oğul sistemini yazıyla sizlerle paylaşmıştık. Yine burada acizane sizlere o yazıda yazmış olduklarımızı görüntüleyerek daha bütün bir kalıcı bir bilgi haline dönüştürmeye çalışacağız. İnşallah güzel bir program olmuş olur. Sizlere de yardım edip bilgi aktarabildiysek ne mutlu bizlere. Haydi bakalım Raşit Efendi. Bundan bir tane ballı. Arkadaşlar bu arımızdan bir tane ballı ve polenli çerçeve alacağız.
Social.
Ver ya. İki daha hatta. Bir daha hatta. Heh. Şunu alayım siyahını. Heh. Almış olduğumuz bu çerçevede ana arının bulunmaması gerekiyor. İşte arkadaşlar ana arı burada. Eğer bu devşirme usulü oğul arıda bu ana arımızı o kovana götürmüş olsaydık o ana arıdaki devşirme usulü oğul arı meselemizi halledemeyecektik. Sakin bir şekilde kanadından incitmeden tutup tekrar koloninin ana arısını kovanına tekrar bırakıyoruz. Almış olduğumuz bu çerçeveyi devşirme usulü oğul arıda arının aç kalmaması için yeni oluşturacağımız oğul arıda en dip kısma koyacağız. Ama sağ taraftan ama sol taraftan. Biz genelde sağ taraftan çalışıyoruz. Hadi bakalım Raşit, bir zahmet onu götürün o kovana koyun. Almış olduğumuz bu bal stoklu ve polenli çerçevemizi kovanımızın hangi tarafından yön olarak çalışmak istiyorsak o dip tarafa yaslayıp bırakacağız. Bırak bakalım. Önce bir köşesini sonra diğer köşesini koyuyoruz her zaman için. Arımızın üzerine geçici süre bezle. Arımızın üzerine geçici süre bezle kapatıyoruz. Çünkü 4 tane daha çerçeve getirip bu arımızı hem yaklaşan sonbahar güz döneminde daha sıhhatli bir kışlama için üst düzey bir kadro durumuna getirmemiz lazım. Şimdi ikinci çerçeve olan kapalı yavru çerçeveli arımıza gidiyoruz.
Tamam. Şu an ikinci kovanımızı ziyaret etmiş durumdayız. Az önceki almış olduğumuz ballı ve polenli çerçeveden sonra başka bir kolonimizden kapalı yavru takviyesini almak üzereyiz.
Bunda
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapalı yavru ile kaplı ve üzerinde işçi arılar ve kenarlarında da yine günlük larva, pupa ve krizalit dönemine dönmüş olan işçi arılarımız var. Yine ana kontrolümüzü yapacağız. Biliyorsunuz bu kovanın, bu koloninin anasının devşirme usulden oluşturulacak kovana geçmemesi lazım.
bir tanesi var. Burada yok.
Arkasına bak bakalım şurayı da. Tamam. Bunu da götürüp az önceki koymuş olduğumuz kovanın bir iç tarafına da bunu koyacağız. Getirmiş olduğumuz ve üzerinde anasız olduğundan kesin emin olduğumuz çerçeveyi de az önce almış olduğumuz çerçeveye yaklaştırıyoruz. Bir tane ballı ve polenli çerçeve koyduk. Bir tane üzeri kapalı yavru çerçeve koyduk. Şimdi tekrar bir tane daha kapalı, arılı yavrulu çerçeve ve sonrasında bir tane günlük yumurtalı çerçeve ve önüne de bir tane kapalı yavruların çıktığı zaman boşlukta kalmaması için işlenmiş veya işlenmemiş bir tane petek koyup işimizi tamamlayacağız. Tabii ki bu arada kutularımızda çiftleşmiş olan full yumurtayı basmış ve basmış olduğu yumurtaları da tamamen sırlamış ve kapatmış olan bir anayı tercih edeceğiz. Arkadaşlar, imkanlarınız dahilinde saf ve saldırma kabiliyeti, yani sizi iğneleyen bazı arıcı arkadaşlarımızın ısıran arı ırklarıyla çalışmamaya gayret edin. Tabii ki bu bir seleksiyon meselesi. Tabii ki bu bir asimile meselesi. Ve yılların verdiği bir emek meselesi. Farkındaysanız kafamızda maske yok. Hamdolsun bizlere böyle bir ırk nasip oldu. Temennim sizlerin de aynı temiz ırklarla çalışmanızdır. Az önceki konumuza ilaveten, şimdi oraya bir tane ballı polenli, bir tane kapalı yavru, ikinci kapalı yavruyu alacağız demiştik. Bu arımızdan da yine bir kapalı yavru daha alacağız.
Bunu.
Kapalı yavru var mı? Bak bakalım buna.
Var var.
Bu işlemler yapılırken, evet kapalı yavrumuz var. Bu işlemler yapılırken birinci dikkat etmemiz gereken konu, devşirme usul sistemiyle almış olduğumuz çerçevede ana arının gitmemesidir. Tam net görüntüleyelim bir zahmet. Tamam. Onu da götür koyalım oraya. Evet arkadaşlar, dikkat ediyorsanız yabancı grup kolonilerden almış olduğumuz çerçeveler üzerinde işçi arıların birbirleriyle kavga etmediklerini izleyeceksiniz. Bunun sebebi de arılar yaratılış itibarıyla kendi çerçevelerini savunma yeti ve yetenekleriyle bezendirilmişlerdir. Eğer aynı çerçeveden iki tane peteğe yan yana koyup önüne veya arka kısmına başka bir çerçeve koymuş olsaydık, anında çoğunlukta fazla olan bal arıları diğer yanındaki yabancı çerçevelerdeki işçi arılara çökeceklerdi. Şimdi ikinci getirmiş olduğumuz kapalı yavruyu, onu da diğer çerçevemizin yanına yaklaştırıyoruz. Ancak bunun arasını biraz açık bırakacağız. Birazdan vermemiz gereken o çiftleşmiş ve yumurtayı kapatmış olan ana arıyı bu çerçevemizin şu boşluğuna işçi arısız içerisine yerleştireceğiz inşallah. Arkadaşlar şimdi bir tane ballı polenli çerçeve almıştık az önce. İki tane de kapalı yavru çerçeve alıp koloninin içerisine yeni oğul arımızın içerisine koymuştuk. Şimdi ona bir tane de günlük yavrulu çerçeve bulmaya çalışacağız. Arıcılıktaki temellerden bir tanesi de mümkün mertebe arı içerisinde heyecanlı, sıcakkanlı hareketlerde bulunmayın. Gayet soğukkanlı ve sakin bir şekilde arıya girdiğiniz zaman arının sizi saldırmayacağını bilmeniz lazım. Aç bakalım. Evet arkadaşlar, yine bizim hanım kara kızla burada da karşılaştık. İncitmeden koloninin ana arısını kovanla bırakıp gideceğiz. Karniyol hattı bir arı. Almış olduğumuz bu çerçevede hem bal stoğumuz mevcut. Alt kısmında ise günlük yumurta ve larvalarımız var. Bu vermemiz gereken o kolonide arıların, işçi arıların bunun üzerinde bakıcılık görevinden dolayı kovanı terk etmemesini sağlayacak. Şimdi bu çerçevemizi de alıp o kolonimizin yanına tekrar gidelim. Meslektaşlarım, tekrar kolonimizin başına yeniden geldik. Görmüş olduğunuz gibi içeride kavga yok. Herkes kendi alanını, kendi mıntıkasını savunmak üzere arkadaş arkadaş, dost bir şekilde devam ediyorlar. Şu tarafını koy.
Heh, onu da yerleştir bakayım buraya.